Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket Koç. Retinitis pigmentosa, halk dilinde tavuk karası hastalığını yaşayan biri olarak bugün sizlere retinitis pigmentosa hastalarının, hatta görme engelli kişilerin yaşadığı sıkıntılardan kısmen sizlere bahsetmek istiyorum. Tabii ki de kendimin maalesef ki tecrübe ettiği bazı durumlar var. Bunları da sizlere anlatacağım. Bugünkü videom gerçekten çok organik ve doğal bir video olacak. Bence benim anlattıklarımdan da sizler de kendinize diyeceksiniz ki ben de bunları yaşadım, ben de bu durumun içine düştüm ve ya da direkten döndüm diyebilirsiniz. Arkadaşlar maalesef ki ben de derinliğini fark edemediğim bir çukura düştüm. Hem de nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bir hastanenin bahçesinde. Yani bir hastanenin bahçesi kadar ya da bir hastane kadar güvenli bir yer olabilir mi? Olamaz değil mi arkadaşlar? Çünkü oraya giden insanlar zaten hasta. Sağlıklı bir insan hastaneye neden gitsin? Ya da hastası olur, hasta yakınıdır, gider, gitmek zorunda kalır. Ama genel olarak arkadaşlar o hastaneye giden insanlar hastadır. Ve ben o hastanenin bahçesinde maalesef ki çukura düştüm. Ve o çukur ne nedenle açılmış olursa olunsun etrafına bir tabela konulabilirdi ya da bir fileyle çevrilebilirdi. Orada bir çukurun olduğu bir şekilde belirtilebilirdi arkadaşlar. Benim tahminim oraya bir ağaç ekmek istediler herhalde. Onun için bir çukur açıldı ya da oradan bir ağaç alındı, bilmiyorum. O şekilde bir ben onu gördüm aslında ama derinliğini kestiremedim. Hani alçak olduğunu düşündüğüm için maalesef ki düştüm arkadaşlar ve dizim inanılmaz yaralandı. Kıyafetim yırtıldı, kol dirseğim yaralandı ve moralim çok bozuldu arkadaşlar. Hatta o kadar üzüldüm ki bayağı bir ağladım. Bu benim ilk tecrübemde. Yanımda da birileri vardı ama arkadaşlar benim gözümde katarak olduğu için ciddi anlamda gözlerim çok etkileniyor güneşten. O anda da gene güneşli bir havadaydık ve böyle bir şey tecrübe ettim. Maalesef ki diyorum, tecrübe ettim arkadaşlar. Onun dışında beni üzen en ciddi sorun, yani herkes sağlıklı değil. Maalesef ki hepimiz sağlıklı değiliz. Bazı insanlar az görüyor, bazı insanlar hiç göremiyor, bazı insanlar hani şimdi dalgınlığına düşebilirsin, hani ona bir şey demiyorum, bu doğaldır artık, hani alışılmıştır ama gerçekten istemeden baksa da göremeyen kişiler var arkadaşlar. Bunu nasıl düşünemez? Hani ben artık bazen diyorum ki ya bilerek yapılıyor herhalde diyorum. Öyle düşünüyorum ya, çok kızıyorum şu anda da sinirlendim o gün aklıma geldiği için. Onun dışında arkadaşlar ikinci bir kaldırımda yapılan bu sarı şeritli yollar. Arkadaşlar kaldırımda yapılan bu tırtıklı sarı şeritli yollar görme engelliler için. Bu görme engelli kişiler ya da az gören insanlar o tırtıklı yoldan destek alıyorlar, yardım alıyorlar. En azından o yolda yürürken kendilerini güvende hissediyorlar ki o yollar o amaçla yapıldı zaten. Ama nedense O tırtıklı yolların bazı yerlerinde tam yolun üstünde ya bir direk var, ya bir ağaç var, ya bir tabela var ya da kendini bilmez bazı insanlar o kaldırımın üzerine araba park ediyor. Bazı esnaflar masa sandalye koyuyor. Yani o kaldırım ve kaldırım üzerindeki sarı şerit amacını çoktan aşmış oluyor. Ya bu görme engelli insanlar için yapılan bu sarı şerit, arkadaşlar gülüyorum, sinirleniyorum. Ya görsel amaçlı mı yapıyor? Dekoratif amaçlı mı yapıldı? Süs mü yani? Arkadaşlar o alakasız, öyle bir alakasız yerlerde bitiyor ki bazen o sarı şeritli yol. Yani o görme engelli insan orada bildiğin yolun ortasında kalıyor. Ne tarafa gidecek? Sağa mı gidecek? Sola mı gidecek? Dümdüz mü gidecek? Karşısına ne çıkacak bilmiyor arkadaşlar, bilmiyor. Maalesef ki herkesin yanında ailesi yok, annesi yok, babası yok, eşi yok, çocukları yok, yakın bir akrabası yok. Tek başına çıkmak zorunda kalan insanlar çok var. İşlerini halletmek zorunda kalan insanlar var. Yani bu insanlara bu belediye olsun, diğer vatandaşlar olsun yardım etmezse bu insanlar nasıl hayatlarını devam ettirecek? Yani ciddi anlamda bu da büyük bir sorun olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında benim kendimin gene tecrübe ettiği bir olay. Dediğim gibi yollarda zaten bazı kaldırımlar varla yok arası. Ben gene bir kaldırım üzerinde bir direk, ince uzun bir direk. Kızımı okuldan almaya gitmiştim. Geri dönüşte oğlum arabasını okulun bahçesinde unutmuş ve küçük oğlum o zaman 4-5 yaşlarında bir hışımla gitti. Çocukların elimde çantası var. Oğlum kayboldu. Kalabalık veliler, çocuklar, okul çıkışı, arabalar gelip geçiyor. Aklımda deli sorular. Çocuk birden fırladı. Allah'ım bir hışımla gittim ama o ince uzun direğe, yine güneşli bir havaydı. Maalesef direğe bildiğiniz çarptım. Eyvah dedim. Sonra yanımdan geçen bir arabadan hemen bayan indi, yanıma geldi. Yardımcı olmak istiyorum dedi. Lütfen dedi. Oğlunuz mu gitti dedi. Hemen alayım getireyim dedi. Yok dedim, teşekkür ederim, hiç gerek yok kızım dedim, gitti. Ondan sonra ama o kadar çok sevindim ki böyle duyarlı, anlayışlı insanlar da var arkadaşlar. Yani bu tarz insanların da kesinlikle hakkını yiyemem. Gerçekten arabasından indi, yanıma geldi, o trafiği durdurdu resmen. Yardımcı olmak istiyorum dedi. Belki de anladı benim görme sorunumun olduğunu, benim o direği fark edemediğimi anladı ve direkt bana yardım etmeye çalıştı. Sonra gittim, çocuğumu çok şükür aldım geldim ama böyle bir şeyde tecrübe etmiş oldum arkadaşlar. Üçüncü olarak yaşadığım ciddi bir <laughs> tecrübe, çok korkmuştum o günde. Üzüldüm de tabii arkadaşlar. Balıkesir'deyiz, kaldırımda yürüyoruz. Kaldırım üzerinde bir köpek böyle güzelce boylu boyunca yatmış, güneşe karşı uyuyor. Neyse ben onun cüssesini, vücudunu tabii fark ettim. Ama kuyruğu böyle uzanmış benim geçeceğim tarafa doğru. Tabii kuyruğunu göremedim.
Dedim köpeğe basmayayım diye yan tarafından yürürken köpeğin kuyruğuna basmışım. Maalesef çok üzgünüm, basmışım ve hemen oğlumun önüne geçtim. Oğlumu ısırır diye, zarar verir diye hemen oğlumun önüne geçtim. Köpek kalktı, bana döndü, hav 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 etti. <laughs> Ay dedim, köpek bana güzel havladı, kızdı, etti. Böyle bir şey de tecrübe ettim arkadaşlar. Benim için güneş ciddi sorun. Ciddi sorun yaşıyorum arkadaşlar. Ben güneşte maalesef güneş gözlüğümü mümkün mertebe takmaya çalışıyorum. Hatta yanıma yedek güneş gözlüğü bile almaya başladım arkadaşlar. Böyle sorunlar yaşayabiliyoruz. Biz görme zorluğu çeken kişiler. Arkadaşlar sonuç olarak nereye bağlıyorum? Arkadaşlar gördüğünüz şey baston. Arkadaşlar bu bastonu ben temin ettim. Temin ettiğim için de hiç üzülmüyorum. Çok memnunum arkadaşlar. Neden? Çünkü bu bastonu kullanmak zorundaysanız eğer kullanacaksınız arkadaşlar. Bunu kullanmak üzülecek, gocunacak, utanılacak hiçbir şey değil arkadaşlar. Bu sizin en azından darda kaldığınızda, zorda kaldığınızda, baktığınız bir şeyden emin olamadığınızda bir sığınağınız, bir dayanağınız, çantanızın içinde bir arkadaşınız olabilir. Neden ben strese gireyim arkadaşlar? Neden? Yani şöyle düşünün, bir yolda yürüyorsunuz. Hava karanlık ama sokak lambalarından destek alarak yürüyorsunuz. Aniden elektriğin gittiğini düşünün arkadaşlar. Ne yapacaksınız o karanlıkta? En azından ben bunu çantamdan çıkartır, o yolu güvenli bir şekilde geçmeye çalışırım. Değil mi arkadaşlar? Ben de bu bastonu temin ettim. İstanbul'da yaşıyorum. Altınokta Körler Vakfı'ndan arıyorsunuz. Ve arkadaşlar baston temin etmek istediğinizi söylüyorsunuz. Hiçbir şekilde sizden ücret talep etmiyorlar. Kargo aracılığıyla adresinize kadar geliyor. Fax ya da mail yoluyla raporunuzun resmini gönderiyorsunuz. Adres bilgilerinizi veriyorsunuz. Boyunuzu yani boyunuz kaç santim onu söylüyorsunuz. Kaç metre olduğunu. Ve sonrasında baston da ona göre geliyor. Yani bastonun boyutu sizin boyutunuzla hesaplanarak ona göre bir baston geliyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi ben bu bastonu aldım, hiç üzülmedim. Ben bunu çantamın içine koyacağım. İhtiyacım olduğu zaman çıkartacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar bazen bazı yollarda hani ben bağımsız hareketim var. Öncelikli olarak bunu söyleyeyim. Bağımsız hareketim var. Okula rahatlıkla gidiyorum, geliyorum, markete gidiyorum. Ezbere bildiğim yollarda çok rahatlıkla yürüyorum. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela şöyle bir tatile gittiniz, antik kentte gezeceksiniz değil mi? Etrafınızdaki insanlar zaten onlar da sizin gibi tatile gelmiş. Ya şimdi onları neden rahatsız edelim değil mi arkadaşlar? En azından ben biliyorsunuz antik kentlerde merdivenler, engebeli yollar, inişli çıkışlı yerler olabiliyor. Çıkartırım bastonumdan, paşalar gibi bastonumdan destek alırım ve oradaki rahat, stressiz bir şekilde o bölgeyi gezmiş olurum.
Onun dışında arkadaşlar bu bastonla ilgili eğitim veriyorlar. Ücretsiz bir şekilde bundan da faydalanabiliyorsunuz. Nasıl bir şey olduğunu size gösteriyorum. Hemen açıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey tık diye hemen birbirine yerleşiyor ve uç kısmında tekerlek var. Bilmeyenler için ben detay veriyorum. Tekerlek var. Bu tekerlekleri zeminde rahat bir şekilde gidiyor. Ve arkadaşlar şunu kolunuza, bu kısmı kolunuza takıyorsunuz ve gördüğünüz gibi iç kısmı lastikli. Bunu çok rahat bir şekilde bu şekilde 4'e 5'e katlıyorsunuz ve tekrar poşetine koyup isterseniz çantanıza alıyorsunuz. Ve dediğim gibi bunu tamamen görme engelliler için, görüşü sıfır olan kişiler için de eğitim veriyorlar arkadaşlar. Eğitimini de alın, eğitiminizi de alın. Hiçbir şeyden mümkün mertebe yoksun kalmayın diyorum ben size. Ben de arkadaşlar çok şükür dediğim gibi bağımsız hareketim var ama artık strese girmekten burada ne var diye merdivenleri fark edemiyoruz. Kaldırım alçaklığını, yüksekliğini fark edemiyoruz. Derinliğini fark edemediğimiz çukurlar olabiliyor. Allah korusun daha kötü şeyler yaşayan insanlar var. Araba çarpabiliyor. Ne bileyim yani bakın kuyruğunu, yani köpeği gördüm ama köpeğin kuyruğunu zeminle aynı renk fark edemedim arkadaşlar. Hani o saldırgan bir köpek olsaydı Allah korusun belki de bana saldıracaktı. Benim de sizlerden ricam arkadaşlar, YouTube kanalımda yorumlara yazın. Çünkü neden? Retinitis pigmentosa hastaları ya da görme engelli kişiler de yorumlara emin olun ki bakıyorlar. En azından ben bunları yaşadım, sizlerle paylaştım. Sizler de yaşadığınız tecrübeler varsa eğer yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar bununla alakalı telefon iletişim numaralarını açıklamalar bölümüne bırakabilirim arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kesinlikle pozitif olun, moralinizi bozmayın. Ben bu bastonu temin ettim diye, alıp çantama koydum diye üzülüp ağlayacak değilim arkadaşlar. Bu benim stresimi alacak. En azından ben darda kaldığımda, zorda kaldığımda çantamdan çıkartıp kullanacağım. Buna sığınacağım. Bu benim can yoldaşım, arkadaşım, yoldaşım olacak arkadaşlar. Böyle düşünün. Alın çantanıza koyun. Eğer gerçekten görmeniz sıfırsa bununla ilgili eğitimler alın. Bağımsız hareketinizi kazanın. Dışarıda en azından gidebildiğiniz yerlere sarı şeritli olan yollarda yanınıza ilk etapta tabii birilerini alın. O yolları ezberleyin. Gidebildiğiniz kadar gidin arkadaşlar. Ben görüyorum. Özellikle bu trafik lambalarında sesli komut sistemi çok güzel. Lütfen bekleyin, lütfen bekleyin diyor. Sonra da geçebilirsiniz diyor. İnanılmaz güzel çünkü renk körlüğü de var bende. Sarı, yeşil, artık kırmızı. Nasıl göreceksiniz? Arkadaşlar görme engellileri düşünsünler artık ya. Gerçekten düşünsünler artık. Kanalıma abone olur ve like atarsanız çok sevinirim. Yorumlar kısmına da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Öğrenmek istediğiniz bazı şeyler varsa da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.